Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle bir mini araba var.
Mini market arabası var. Meryem bu arabanın içine en sevdiği ürünleri atacak arkadaşlar. Meryem, nereden başlayalım anneciğim?
İlk şu boyu.
Aa, kırtasiye malzemelerinden başlayalım mı? Bakalım Meryem bugün okul çantasına neler dolduracak? Meryem çok süslü şeyler alalım, tamam mı? Bak burada çok güzel bir set varmış.
Annem onu
Uğur böcekli, olur mu?
olur.
İçinde bak kalemi, not defteri, silgisi ve kalem tıraşı varmış.
Alalım.
Tamam, hadi böyle gel gidelim bakalım.
Şimdi
Böyle çok süslü şeyler arıyorum ama bulamıyorum.
anne, bunlara sonra bakalım mı?
Efendim Meryem? Ne yapalım? Abur cuburlara mı gidelim? Kırtasiye ürünleri istemiyor musun? Tamam o zaman. Hadi Meryem'le o zaman vazgeçtik. Kırtasiye ürünü almayacakmış Meryem.
Nerede abur cuburlarım?
Meryem kendine en sevdiği abur cuburları alıyor. Bakalım neler varmış. Neler alacakmış, sepetine neler dolduracakmış. Ne buldu? O ne? Hangi renk o?
Kırmızı.
Kırmızı ne o?
Yani şemsiye çikolata.
Aferin. Bir tane kırmızı şemsiye çikolata. Bakalım Meryem daha ne? Bu neymiş?
Bebeklere göre ben bebeğim.
Sen kırmızı renk abur cubur mu alıyorsun? Tamam o zaman. Ama balık kraker almıştık. İki tane balık krakeri ne yapacaksın ki?
Ama anne bu küçük küçük.
Biri mısırlı, biri sade. Bak mesela bunun ne olduğunu biliyor musun? Bu neymiş bakalım?
Anne.
Bak bunun içinde ne varmış Meryem, biliyor musun? Aa, ozma çikolata. Bak Meryem bunun içinde ne var biliyor musun? Şeker varmış kızım, lollipop. Bir tane de oyuncak varmış. Bu ne Meryem? Bunu hiç biliyor musun ne olduğunu? Hiç almadık. Bunları alıp kule mi yapıyoruz? Aa evet Meryem, bak bunları biriktirip böyle kule yapıyoruz, görüyor musun?
Hayır anne, içinde bir şeyler var.
Sürpriz ödüller mi var?
Evet.
Aa bak ne diyor bunun içinde, sürpriz oyuncak hediyeli diyor.
Hadi gelin.
Bundan alalım mı?
Aa.
Bundan alalım mı?
Anam.
Bunu nasıl, fotoğraf mı çekiyor? Bu ne yapıyor? Tren bu.
Ay.
Ne yapıyorsun? Bak çalıştır bakayım. Bak şuraya basıyorsun.
Çalışmıyor.
Çalışmadı yine arkadaşlar ya. Bozuk mu acaba Meryem?
Ana.
Tamam onu değil de şu neymiş? Bu neymiş? Ay çok güzelmiş.
Arkadaşlar gelin bunları göstereyim mi bunların yerlerini?
Evet ama Meryem markette en ilginç abur cuburları alalım. Meryem çok büyük bir kornet çikolata buldum.
Aa, anne.
Görüyor musun?
Ama anne Ben küçük.
Bunun içinden de oyuncak çıkıyormuş. Sürpriz oyuncak çıkıyormuş bunun içinden de.
Anne küçük. Küçük alalım mı?
Küçüğünden istiyorsan bak küçüğü de burada. Küçüğünden de alabiliriz. Başka ne varmış burada değişik abur cubur?
Anne gelin.
Meryem değişik abur cubur görüyor musun böyle hiç görmediğimiz?
Anne ben yok.
Tamam o zaman.
Anne. Finger.
Pringles da mı? O da mı değil sevdiğin ürünlerden? Tamam al bundan da alalım. Hadi gel bakalım.
Şimdi bunları yerlere göstereyim mi?
Hadi biraz ileriye gidelim bakalım ileride neler varmış.
Gelin.
Belki daha ilginç abur cuburlar bulabiliriz.
Anne gelin nereden aldığımızı Anne gelin nereden aldığımızı göstereyim.
Gel içecek alalım. İçecek de varmış.
Şuradan.
Evet, market arabasını oradan aldık. Hadi gel gidelim içeceklere bakalım. İçecek ne varmış?
Ben soğuk içmiyorum.
Meryem sen içecek ne istiyorsun?
Kola.
Kola olmaz Meryem ya.
Bana ne?
Hayır kola alamam.
Alacağım.
Hayır Meryem ya. Gel bak süt ürünlerinin yanına gidelim gel.
Yani ben.
Aa Meryem bak bu yine bizim karşımıza çıktı. Bu galiba diyor ki bizi alın. Bunun alalım mı bundan?
Hayır. Aa.
Ama bunun içinde ne varmış merak ediyorum ya.
Aa kedi.
Markete kedi girmiş, koş koş.
Hayır anne kovalanmayalım.
Hayır bakalım markete kedi nasıl girmiş.
Kedi. Kedi nasıl?
Aa ben şaşırdım. İlk defa markette kedi görüyorum.
O nerede o kedi? Kedicik.
Merhaba kedicik, sen de mi alışverişe geldin?
Evet.
Ay gelme gelme. Gelme gelme. Aa, bir şey demedim bak gördün mü Meryem? Beni çekme diyor. Çekmeyelim onu. Ay git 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 git, korktum senden. Meryem gel kaçalım biz buradan. Oy Meryem. Korkma kız, şaka yaptım. Bu buranın kedisiymiş.
Ha?
Bu buranın kedisiymiş. Beni sevin istiyor.
Ha?
Hop bak nasıl tırmandı. Markette kedi var. Markette kedi var.
Ben bundan alacağım.
Bak kedi ne yaptı gördün mü?
Anne ben bundan alacağım.
Tamam hadi biz alışverişimize devam edelim.
Anne bunu açabilir miyiz?
Efendim? Hayır. No no no. Parasını ödemediğimiz hiçbir şeyi yiyemeyiz. Hadi gel bakalım. Şuraya da gidelim bakalım.
Dondurma alalım mı?
İçecek reyonuna gidelim. İçeceklerimizi de alalım.
Dondurma. Anne aldım zaten.
Kasaya gidelim. Tamam ne aldım? Bakayım bir Pringles aldım. Bir balık kraker aldım. Meryem galiba balık krakeri çok sevdiği için bir tane de sütlü mısır almış.
Anne bu. Anne. Anne başka bir şeyler de alalım. Başka bir şeyler de alalım.
Tamam bak içecekler var. Burada hangi içecekleri istiyorsun? Gel buraya gel. Bak içecek.